Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Bugünkü hazırladığım bir <clears throat> e-topla ile ilgili, koşullu biçimlendirme ile ilgili, grafiklerle ilgili ortak bir çalışma hazırlamak istedim sizler için. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle bir tabloyu inceleyelim. Bu tabloda neler görüyoruz? Şurada küçük bir tablomuz var. Buralarda neler yapılmış? Öncelikle bir inceleyelim. Ardından kendimiz yapmaya başlayalım. Şimdi burada ürün temsilcileri var. Kişiler var burada. <clears throat> Hangi ürünleri sattıkları, Ocak ayında, Şubat ayında, Mart ayında toplam kaç adet sattıkları. Burada ya da Ocak ayında, Şubat ayında siz bunları değiştirip işte toplamda ne kadar satış yaptıklarına dair bir şey de hazırlamış olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ya da bu tabloyu farklı bir şekilde de uyarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Şimdi buradaki amacım şu. Şurada da küçük bir tablo oluşturdum. Hatta şurada bir veri doğrulama hazırladım sizler için. Burayı açtığınızda mesela isimleri girdiğinizde mesela Deniz Çakın'ın Ocak, Şubat, Mart aylarında toplam ne kadar satış yaptığını adet olarak, burada adet olarak belirttiğim için. Hem grafik olarak hem koşullu biçimlendirmede veri simgesi olarak görebilirsiniz. Bakın şu şekilde tek tek bakalım isterseniz. Şimdi bunu nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere. İsterseniz başlayalım. Şimdi burada dediğim gibi amacım Ocak, Şubat, Mart aylarında toplam ne kadar satış yapılmış kişi bazlı olarak baktığınız zaman toplam ne kadar satış yapıldığını bulmak istiyorsam eğer, hatırlarsanız e-topla formülünü anlatmıştım sizlere. Diğer videolarımda bir bakarsanız mutlaka basit bir şekilde anlattığım videolar da var. Oradan da bakabilirsiniz. Buradan da zaten anlaşılabilecek şekilde anlatacağım için buradan da anlayabilirsiniz. Ama diğer videoları da inceleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi Ocak, Şubat ve Mart aylarında dediğim gibi Dilay Sakın'ın mesela Dilay Sakın'ın toplam işte Ocak ayında 35 satmış. Ondan sonra 95 satmış. Aşağıya doğru iniyorum. Başka yok. Toplamda 130'muş. Normalde bunu siz hani tek tek mesela gelirsiniz, Dilay'ı bulursunuz buradan. 35 dersiniz. Bir tane daha 95 var dersiniz. Ama bu tablo çok uzun bir tabloysa tek tek toplamanız illaki çok zor olacaktır. O nedenden e-topla formülünü kullanabiliriz demiştim sizlere hatırlarsanız. Yani e-toplanın amacı biraz kısa yoldan toplama işlemlerini kolaylaştırmak diyebiliriz. Hani tek tek seçip toplamak yerine kısa yoldan bu işlemi yapmak diyebiliriz aslında e-topla için. Şimdi şöyle hazırlayalım. Bunları silelim. Hatta şunu da silelim.
Şunlar bir kalsın. Sonra nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere ya da sileriz sonrasında ya da fark etmez. Şimdi e-topla formülünü bir anlatalım öncelikle tekrardan. E-topla formülümüz nasıldı? Küçük ya da büyük harf fark etmez ama ben hani görün diye biraz büyük harfle yazmayı tercih ediyorum. Öncelikle aralığımızı belirtiyoruz. Ardından ölçütümüzü belirtiyoruz. Ardından arkadaşlar toplam aralığımızı belirtiyoruz. Formülümüz buydu hatırlarsınız. Şimdi bu formülü burada nasıl uyarlayacağız ona bakalım. Eşittir diyorum. E-topla diyorum ve parantezimi açıyorum. Şimdi benim burada görmek istediğim şey Ocak ayındaki Dilay'ın toplam satışları olduğu için öncelikle aralık diyor. Hangi aralığı seçmem gerekiyor? Oradan başlayalım. Ben burada arkadaşlar şu aralıktaki, bu aralıktaki noktalı virgül şu ismi, yani burada yazan ismi bulsun. Yani A2 A15 aralığından burada yazan isim neyse bunu bulsun. Ardından neyi toplatmak istiyorsanız, ben Ocak ayını toplatmak istediğim için Ocak ayına geliyorum. Aşağıya kadar seçiyorum ve parantezimi kapatıyorum. Buradaki dediğim gibi amaç tek tek toplamak yerine direkt tek formülde bunları birleştirmek olduğu için aralık dediği şey ne arıyorsun arkadaşlar? Nerede arıyorsun? Pardon, nerede arıyorsun? Ne arıyorsun ve neyi toplatmak istiyorsun? Bunları bu şekilde hafızanızda yer edebilirsiniz isterseniz. Ve Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 130 çıktı. İsmi değiştirdiğim zaman değişiyor mu? Evet, değişiyor. Sıkıntı yok. Zaten dikkat ederseniz şuradaki G3'ü seçmemdeki sebep burada direkt mesela Selda Rakı diye de yazabilirdim. Ama burayı seçtiğim için burada yazı neyse ona göre şekilleneceği için burayı seçmek durumunda kaldım. Şubat'a geldim. Tekrardan yapalım. Eşittir topla dedim. Parantezimi açtım. Aralığımı seçiyorum. Şu aralıkta diyorum. Bana şurada yazan ismi bul. Yani buradan şuradaki ismi bulsun. Ardından Şubat ayını toplayacağım için arkadaşlar Şubat ayını seçiyorum. Ve parantezimi kapatıyorum. Enter'a basıyorum.
Evet, bunu da topladı. Gelelim Mart'a. Eşittir e-topla dedim. Parantezimi açtım. Tekrardan burayı seçiyorum. Ardından noktalı virgül. Burada yazanı bul diyorum. Ve noktalı virgül yazıp bu sefer Mart ayına gelip burayı seçiyorum ve parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Şimdi ben burayı değiştirdikçe arkadaşlar bunlar otomatik sayıları değişecek. Yani burada ne yazıyorsa Ocak ayını ona göre düzenleyecek, Şubat'ı ve Mart'ı ona göre düzenleyecek. Şimdi peki şu kısmı nasıl yaptım? Oradan da bahsedeyim isterseniz. Şimdi şuradaki isimleri öncelikle aldım. Burada isimler sürekli tekrarladığı için bakın. Mesela Figen'den kaç tane var burada? 2-3 tane var. İşte Selda'dan 2-3 tane var. Fatma'dan 2-3 tane var. Bunları tek bir hani şurada tek çıkıyor ya, mesela 2-3 tane Figen çıkmıyor. Birkaç tane Selda çıkmıyor. O nedenden öncelikle burayı seçiyorum. Herhangi bir yere kopyalıyorum bunu. Kopyala dedim. Mesela buraya geldim. Yapıştırdım. Ardından veri menüsünde yinelenenleri kaldır diye bir seçeneğimiz var. Yani burada yinelenen isimleri arkadaşlar kaldıracaktır. Yinelenenleri kaldır dedim. Saniye şöyle yapalım. Yinelenenleri kaldır diyelim. Tamam dedim. Evet, şurada yinelenenleri kaldırdı. Bakın hepsinden birer tane olacak şekilde buraya yerleştirdi. Kaç tane isim var toplamda? 6 tane isim var. Şimdi şurayı da nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şuraya geldim. Buradaki şu listeden bahsediyorum. Şurada yapalım isterseniz onu da. Veriye geliyorsunuz. Veri doğrulamada şurada ayarlar kısmında listeyi seçiyorsunuz. Sonra kaynak kısmına gelip şuradaki listeyi bana burada göster demiş oluyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Bakın aynen kutucuk olarak açılmış oldu. Ardından biraz önce yapmış olduğum şu işlemleri şurada yine e-topla şeklinde yapabilirsiniz. Yani veri doğrulamadan arkadaşlar şu kutucuğu dediğim gibi oluşturabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Eğer kaldırmak isterseniz de gene veri doğrulamaya giriyorsunuz. Arkadaşlar ayarlar kısmında tümünü sil derseniz direkt oradaki kutucuk kalkmış olur. Bu da bu şekilde. Ardından Ardından arkadaşlar size bir grafik oluşturalım bir de. Bu tabloyu seçelim. Ardından eklede ister sütun, ister çizgi, ister pasta grafik oluşturabilirsiniz. Ben şunu tercih etmek istiyorum. Bunu seçtim. Otomatik olarak oluştu. Bu isimler, bu rakamlar, buradaki Ocak, Şubat, Mart isimleri dediğim gibi otomatik geldi. Nasıl geldi? Çünkü önceden bu kısmı seçtim. Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Bundan sonrası arkadaşlar çok basit. Bunları isterseniz tek tek renklendirmek istiyorum derseniz arkadaşlar, sağ tuştan veri noktasını biçimlendir diyerekten dolgu verebilirsiniz. Düz dolgu vermek istediğim için düz dolguyu seçiyorum. Tekrardan veri noktasını biçimlendir. Dolgu diyorum. Düz dolgu. İsterseniz gradyan, isterseniz resim de yapabilirsiniz. Ben rastgele bu şekilde şekillerin renklerini değiştirdim. Aynı şekilde bunun içine bir biçim uygulamak isterseniz, hangisiyle ilgili bir işlem yapmak istiyorsanız onun üzerinde sağ tuş yaparsanız eğer, burada bakın kenarlık rengi, kenarlık stilleri, gölge, birçok işlemi kendiniz yapabilirsiniz. Bunları deneyerek de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında hemen şurayı değiştirelim mesela. Bakalım değişiyor mu? Aynen. Gayet güzel olmuş görmüş olduğunuz gibi. Peki şurayı nasıl yaptım? Şurayı da şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şuraya gelip yapalım size de. Şuradaki olayı arkadaşlar. Şuradaki koşullu biçimlendirmeyi, yani ok işaretlerini buraya gelip yapalım isterseniz. Şimdi geliyorum. Girişte arkadaşlar koşullu biçimlendirme var biliyorsunuz ki. Buraya gelmeden önce şimdi buradaki rakamları arkadaşlar buraya aktarmam gerekiyor. Eşittir. Şu hücredeki rakam direkt bu hücreye gelsin istediğim için eşittir dedim. H3'ü seçip, yani buradaki rakam direkt buraya yansısın istediğim için bu şekilde bir işlem gerçekleştirdim. Şunları direkt alayım. Şimdi bunları niye aldım? Buradaki rakamlar gözüksün. Burada da sadece şekiller olsun diye rakamları almak durumundaydım. Seçtim arkadaşlar. Sonrasında girişte koşullu biçimlendirmeye geldim. Ardından Simge kümelerinde arkadaşlar şurada diğer kurallar diye bir seçenek var. İsterseniz bunları da yapabilirsiniz. Ama değişik bir şey yapmak istiyorum derseniz ya da bir şart koymak istiyorum derseniz de diğer kurallara giriyorsunuz. Ardından yalnızca simge göstere tıklıyorum. Yani buradaki rakamlar gözükmesin, sadece simgeleri gözüksün derseniz şurada yalnızca simge göster diye bir seçeneğiniz var. Buraya tıklayabilirsiniz. Ardından mesela buraya geldiğinizde farklı şeyleri yapabilirsiniz. Mesela şuradan seçelim. Çarpı olabilir. Biraz önce benim yaptığım gibi ok işaretleri olabilir. Yuvarlaklar olabilir. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Biz mesela bayrak yapalım bu sefer. Ya da aynısını olsun derseniz gene aynısını seçelim. Şöyle yapalım. Şimdi ok işareti yukarıya doğru olanlar kaç olarak gelsin? Mesela 100 desem 100'ün üstündeki değerler arkadaşlar, tekrardan girelim buraya. 100'ün üstündeki değerler yeşil olarak gözüksün. Yani bir artış söz konusu olduğunu bana ifade etsin. Ardından işte 80 arkadaşlar, gene sayı olarak girelim buraya da. 80 üstü olanlar ortalama olsun. Yani ortalama bir değer olarak düşünerekten şu işareti yapsın. Yani şu yana doğru ok işaretini yapsın. 80'den küçük olanlar da zaten yani sıfıra kadar olan değerlerde aşağıya doğru bir yönlendirme şekli olsun. Yani kırmızı ok şeklini aldırdım. Ardından tamam diyorum. Bakın aynı şekilde buradan biraz büyütürseniz de benim yapmış olduğum şekilde görüntüleyebilirsiniz burayı. Başka bir şey yaptık mı? Şöyle bir bakalım isterseniz. Herhangi bir şey yapmadık. Burada bir veri doğrulama yaptık. Burada e-topla işlemlerini yaptık. Burada yinelenenleri kaldır diye bir işlem yaptık. Burada grafik oluşturduk. Burada da arkadaşlar koşullu biçimlendirme yaptık. Yani aynı anda birçok işlemi yapmış olduk. İnşallah faydasını görürsünüz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmak isterseniz haftada 2 gün mutlaka video yayınlıyorum. Bunlardan haberdar olmak isterseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Soru sormak isterseniz de dediğim gibi yorumlar kısmından sorularınızı yöneltebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.